Kentteki kayıp ve faili meçhul dosyalarının yeniden açılması talimatını Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çelenk verdi. Kendisi Özgecan Aslan cinayetinde de başsavcıydı. İşte o talimatın ilk yansıması da 10 yıl önce işlenen bir kadın cinayeti oldu.
Dosya hep tozlu raflardaydı ama hiç kapatılmadı. 10 yılın ardından yeniden açıldı. Kimsesizler mezarlığına defnedilen kadının cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. O anların fitili 10 yıl önce Çelmik'te bir kayıp ihbarıyla ateşlendi.
Kayıp ihbarı yapıldıktan 12 gün sonra 3 çocuk annesi Gülizar Bingöl'ün cansız bedeni bulunmuştu. Dosya Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çelenk'in talimatıyla 10 yıl sonra yeni teknikler kullanılarak ele alındı.
O dönem kimliği belirlenemeyen kadın kimsesizler mezarlığına defnedildi. Katil de maktul de meçhuldü ta ki bugüne kadar. Kayıp kadının ailesinden DNA örnekleri alındı. Adli Tıp Kurumu'nda incelemeler yapıldı. Kimliği belirsiz o kadının Gülizar Bingöl olduğu belirlendi.
Dosyada kayıp kadının cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla incelenen dosyada JASAT öncülüğünde özel ekip kuruldu. Soruşturma savcısıyla ilerleyen ekipler 10 yıl önce ifadesi alınan kişileri yeniden ifadeye çağırdı. Cinayeti işleyen kişi elde edilen bulguların eşleşmesiyle tespit edildi.
Kayıp soruşturması cinayet soruşturmasına dönüştü. Gülizar'ın sık sık görüştüğü bir isme ulaşıldı. Olay yerinden alınan DNA örnekleriyle zanlının DNA'sı eşleşti. Böylece faili meçhul cinayet çözülmüş oldu. Geride 3 yetim çocuk ve 10 yıllık bir acı kalsa da adalet yerini buldu. Dosya kapatıldı.